Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Kıymetli kardeşlerim, kabir alemi ahirete açılan bir kapıdır. Arka ciheti rahmet, ön ciheti ise azaptır. Bütün sevdiklerin ve dostların o kapının arka cihetinde duruyorlar. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi? Ve gidip de onları ziyarete bir iştiyakın yok mudur? Evet, vakit yaklaştı. Bu dünya kazuratından temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Yoksa onlar istikzar ile ikrah edeceklerdir. Yani dünyevi, dünyada beraber olduğun kardeşlerin, arkadaşların, senin onlar vefat ettikten sonra, kabre göçtükten sonra, sen de vefat edip onların yanına gittikten sonra o dünyevi kokulardan rahatsız olacaklardır. Evet, İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruk'u bugün hayattadır diye onun ziyaretine bir davet vuku bulsa, bütün zahmetlere katlanıp onu ziyarete gideceğim. İncil'de Ahmed Aleyhisselam, Tevrat'ta Ahmed Aleyhisselam, Kur'an'da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, her iki dünya serveri kabrin öbür tarafında sahabilerle beraber sakindir. Onları ziyaret etmek için niçin acele etmiyoruz? Geri kalmak hatadır. Selamun Aleyküm dâra kavmi mu'minin. İnne bikum laikun inşallah. Ve inne lillahi ve inne ileyhi raciun. Lekad asbahtum hayran becilan ve sabahtum şerran tavilan. Evet kıymetli kardeşlerim, insanın ömrü bir yıl olarak düşünüldüğü zaman evet bir ilkbahar dönemini yaşarız, çocukluk dönemimiz. Ondan sonra yaz dönemi, gençliğin en olgun dönemini yaşarız. Sonra güz mevsimi bize ihtiyarlığı, yaşlılığı hatırlatır ve sonra bir kış mevsimi olur. Yani insan vefat eder. Yeryüzü bu şekilde kefenine büründüğü gibi insan da kefenini giyer ve hesaplaşmak üzere gördüğünüz böyle bir kabristana. Bunun ismi Akköprü Mezarlığı da olabilir. Garipler de olabilir, Şabaniye'de olabilir, Zincirli Kuyu da olabilir. Hiç fark etmez. Vefat eder, amelleriyle yüzleşmek üzere alemi ahirete irtihal eder. Evet değerli dostlar, kabir ehli iman, Kabir, ehli dalalet ve tuğyan için, vahşet ve nisyan içinde zindan gibi sıkıntılı ve ejderha batnı gibi dar bir mezar açılan kapı olduğu halde, ehli iman ve Kur'an için zindanı dünyadan bostanı bekaya, meydanı imtihandan ravza-i cinana, zahmeti hayattan rahmeti rahmana açılan bir kapıdır. Anne karnından dünyaya gönderilen insan, nasıl ki mahut tünelde çektiği ezici ve sıkıntılı zahmetler neticesinde dünya saadetine nail olduysa, ehli iman ve Kur'an için de dünya karnı sıkıntılı ve dar tünel şeklinde olabilir. Ancak kabir, alemi ahirete geçiş için bir kapıya dönüşür. Ey Rabb-i Rahim'im ve ey Halık-ı Kerim'im, benim suyu ihtiyarımla, yani benim kötüye kullanmamla ömrüm ve hayatım zayi olup geçti. O ömrümün semerelerinden elimde kalan yalnız elem verici günahlar, zillet verici elemler ve dalalet verici vesveseler kalmıştır. Bu ağır yük, bu ağır yük, hastalıklı kalp ve hacaletli yüzümle kabir kapısına yakınlaşıyorum. O kabir ise şu dar dünyadan firak-ı ebediyle ebedül abad yoluna kurulmuş evvelki menzil ve birinci kapıdır. Ve bağlandığım ve meftun olduğum şu dar dünyayı kat'i bir yakin ile anladım ki haliktir gider, fanidir ölür ve içerisinde bulunan mevcudat dahi kafile kafile bu dünyadan göçüp gider, kaybolur. Hususen benim gibi aciz, fakir ve zayıf olanlara bu dünya çok gaddardır, mekkardır. Bir lezzet verse bin elem çektirir, bir üzüm yedirse yüz tokat vurur. Ey Rabbi Rahim'im ve ey Halık-ı Kerim'im, kullu atin karib, her gelecek yakındır sırrıyla ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zaman sonra kefenimi giydim, tabutuma bindim ve dostlarıma veda eyledim. Eskiden en güzel takım elbiselerini giyen sen, lüks lüks arabalara binen sen, ben, dostları ziyarete gitmeye çalışan sen ve ben, bugün kefenimizi giyiyoruz, tabutumuza biniyoruz ve dostlarımıza veda ediyoruz. Kabrime teveccüh edip giderken cenazemin lisanı haliyle ve ruhumun lisanı haliyle bağırarak derim: El eman, el eman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. Düşünün, ani bir Trafik kazasıyla ya da kalp kriziyle vefat ettiniz. Kefenlendiniz, cenaze namazınız kılındı, tabuta yüklendiniz, omuzlarda taşındınız. Dünyada işlediğiniz günahları ne kadar da böyle hafif hafif işlerken şu anda o günahlar ne kadar da ağırlaştı. Omuzlarda taşındınız, işte kabrimin başına ulaştım. Boynuma kefenimi takıp kabrimin başında uzanan cenazemin üzerine durdum. Başımı dergâh-ı ilahine kaldırıp bağırarak derim: El eman, el eman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın hacaletinden kurtar ve mekanımı genişlettir. Beni günahlarımın o beni mahcup edecek halinden kurtar ve mekanımı genişlettir. Kıymetli dostlar, bir kahvenin kırk yıl hatırı var der insanoğlu. Böylelikle de çok vefalı olduğunu aslında anlatmaya çalışır. Peki yeryüzünü ona bir hane, ay ve güneşi o haneye bir lamba, yazı bir sofrayı nimet, baharı bir destegül, hayvanatı ona hizmetkar ve bütün nebatatı o hanesine kiler yapan bir Allah'ın hiç mi hatırı yoktu? Ben sana secde etmeyi emretmişken seni secde etmekten alıkoyan nedir diyen Allah'ın bu davetine neden icabet etmedik? Evet, bir rüya ve rüzgar gibi geçen bir ömür, binalar dünyada kaldı. Mal, mülk dünyada kaldı. Şan, şöhret dünyada kaldı. Diplomalar, rütbeler ve hoşumuza giden bütün dünyevi şeyler hep dünyada kaldı ve şu anda biz de kabrimize girdik. Biz de kabrimize girdik ve amellerimizle yüzleştik. Aslında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bizi uyarmıştı. Bize şöyle demişti: üç şey sizi kabir kapısına kadar yolcu eder. Onlardan birincisi kişinin kendi ailesi, evladı, eşi, akrabaları. Nerede? Buradaki insanlarla bir röportaj yapsak desek ki nerede sevdikleriniz? Hepsi dünyada kaldı. Kişinin malı, mülkü, yatırım yaptığı her şey dünyada kaldı. Evet, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam uyarmıştı, hatırlatmıştı bize ve kişi kendi amelleriyle kabre girer. O zaman bize düşen en güzel şey şu değil midir? Kabirde işimize yarayacak şeylere yatırım yapmak. Evet, seni intizar etmekte olan, seni beklemekte olan ve senin ona süratle koşmakta olduğun kabir, dünyanın lezzetli ve zinetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Zira, zira dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. Kabirde çirkine dönüşecek bir şeye yatırım yapmak güzel insanların kârı olamaz değerli dostlar. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. İşte kabrime girdim. Şimdi bakın, böyle bir kabre girmek de var. Şu şekilde mermerli, daha böyle şatafatlı bir kabre girmek de var.
Ne fark eder? Belki şu anda görünüş itibariyle bazı şeyler çok cazip gelebilir. Yani siz kabristanınızın çok daha böyle şatafatlı, dubleks, tripleks olması belki ilk etapta hoşunuza gidebilir. Ya da şu şekilde kabrin daha sıkıntılı, böyle mermerden, demirden, şatafattan uzak, sade bir hali sizi ürkütebilir. Ama inanın bunların kişinin kabirde karşılaşacağı şeylerle hiçbir ilgisi yok. Eğer siz amellerinizi halis tutarsanız, eğer dünyevi yatırımlarınızı ahiret penceresinden değerlendirip kabir için bir hazırlığa dönüştürürseniz, kabriniz her ne kadar sade de olsa kabir ehli iman için neydi? Bu dünyadan daha güzel bir aleme gidiş kapısıydı. Zindanı dünyaya, dünyadan bostan-ı bekaya, meydan-ı imtihandan ravza-i cinana ve zahmet-i hayattan rahmet-i rahmana açılan bir kapıydı. İşte böyle bir kapıya dönüştürmenin çarelerini üretmek lazım. İşte kabrime girdim. Evet, dostlarımız üzerimize toprağı attılar. İşte kabrime girdim. Kefenime sarıldım. Eskiden sarılacağın çok şey vardı. Mesela birileri seninle uğraştığı zaman sen benim kim olduğumu biliyor musun diye de hava atardın. Bir çevren vardı, malın vardı, mülkün vardı, aşiretin güçlüydü. Ankara'da tanıdık bir bakan arkadaşım vardı ve onlara güvenerek aslında birçok ihlalde bulunuyordum. Birçok şeyi ihmal ediyordum. Birçok böyle hududullah, hukukullah, hukuku ibad dediğimiz noktalarda yanlış yapıyordun. Ama şimdi tek başıma kabrime girdim. Kefenime sarıldım. Teşyiciler, beni taşıyanlar beni bırakıp gittiler. Anladım ki senden başka melce ve mence yok. Anladım ki senden başka, Allah'ım senden başka melce ve mence yok. Yani senden başka sığınılacak, iltica edilecek, güvenecek başka kimse yokmuş. Keşke bunu dünyadayken anlasaydı. Artık orada anlamanın bir kıymeti kalmadı. Günahların çirkin suretinden, masiyetin yani günahların o vahşi şeklinden ve o mekanın darlığından bağırarak derim. El eman, el eman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan. Beni günahlarımın çirkin arkadaşlıklarından kurtar ve mekanımı genişlettir. İlahi, rahmetin melceğimdir ve rahmeten lil alemin olan Habibin aleyhissalatü vesselamın o rahmetine yetişmek için vesilemdir. Senden şekva değil, belki nefsimi sana şekva ediyorum.
Ey Halık Rahimim ve ey Rabb Rahimim, senin Ebu Bekir ismindeki mahlukun ve masnun ve abdin hem aciz hem zayıf, hem alil hem zelil, hem musi hem musin, hem seyidinden kaçmış bir köle olduğu halde kırk dört yıl sonra sana iltica ediyor. Hadsiz günahlarını, hatalarını itiraf ediyor. Hadsiz elemlerle, sıkıntılarla, günahlarla müptela olmuş, sana tazarru ve niyaz eder. Eğer onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, o zaten senin şanındır. Çünkü Er-Rahmanur-Rahim'sin. Eğer kabul etmezsen senden başka hangi kapıya gideyim? Hangi kapı var? Senden başka hak mabut yok ki ona iltica edilsin ve senden başka Rab yok ki ona sığınılsın. Kıymetli dostlar, ne kadar da günahkar olsak, ne kadar da sıkıntılı olsak, Rabbimiz şu ayet-i kerimeyle bizleri teselli eder. Estaizu billah, Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Ey nefislerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Allah bütün günahlarınızı bağışlar. Çünkü O gafur ve rahimdir. Evet değerli dostlar, eğer bugün ayaklarımız hala yürüyorsa, yeryüzünde hala dolaşabiliyorsak demek ki bize bir fırsat daha veriliyor. Bu kabre girmeden önce bu son durağa herkes gelecek. Necip Fazıl şöyle der ya, camiye der, dikey olarak gel, yatay olarak zaten geleceksin. Evet, biz de buraya muhakkak bir surette geleceksek o zaman bu kabirden sonra milyonlar senelik ebedi hayatın durumunu düşünüp ona göre güzel bir yatırımla, güzel bir hazırlıkla gelmemiz lazım. Aksi takdirde vefat ettikten sonra imansız, ibadetsiz kabre giren bir insan, Allah'ım ne olur beni tekrar dünyaya gönder, bu sefer iyi bir kul olayım, öyle sana geleyim desek de bunun bir kıymeti olmayacaktır. Şu ifadelerimle sözüme son veriyorum. Kıymetli dostlar, bugün amel var, hesap yok. Yarın hesap var, amel yok. Öyleyse bugünkü amellerimizi şöyle bir gözden geçirelim, silkelenelim. Beş vakit namaz yoksa başlayalım. Günahlarımız varsa tövbe istiğfar edelim ve Allah'a iyi bir kul, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iyi bir ümmet olma noktasında mücadele edelim. Çünkü bir rüya ve rüzgar gibi geçen bir ömür var. Görüyoruz ki çevremizden insanlar bir bir göçüp buraya geliyorlar. Evet, her bir şehri yüz defa mezaristana boşaltan ölüm elbette hayattan ziyade bir isteği var. O isteğe kulak kabartıp ona göre bir hayat sürdürmek, geçirmek gerekir. Cenab-ı Hak bu manada layık olduğu kulların arasına dahil eylesin.
Kabre göçüp gittikten sonra pişman olanlardan eylemesin. Cenab-ı Hak razı olduğu o salihler, nebiler, sıddıklar, şehitler zümresine bizleri dahil eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salat.